Sevgili yarışseverler, Adana İdman Pisti programımıza hoş geldiniz. 1 Aralık Cumartesi günü Adana'da Yeşiloba Hipodromu'nda 8. yarış gününde 7 koşulu yarış programı gerçekleşecek hafta sonu ve saatler 18'i gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte 7'li plase, saat 18.30'da ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. 1 Aralık Cumartesi günü Adana'da start alacak olan safkanların son çalışmalarını ekranlarınıza getireceğiz değerli izleyenler ve günün birinci koşusuyla programımıza başlıyoruz ve ilk sırayı 1 numaralı Sherman Oaks isimli safkan alıyor. 1 numaralı Sherman Oaks 600'ü 38.8, son 400'ü 25.8'lik bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. Sıradaki görüntümüz 2 numaralı Rumet isimli safkana ait. 800'ü 51.4, son 400'ü 25.8'lik bir dereceyle son çalışmasını tamamladı 2 numaralı Rumet. 3 numaraya kayıtlı Endless Power 1000'i 6.3, son 400'ü 26.7'lik bir galop yaptı. 27 Kasım sabahı Bora Serinkaya idaresinde ve son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Herring. 5 numaralı Perfect Heart 638.1, 425'lik bir derece gerçekleştirdi Erkan Tunç idaresinde ve son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Miss Lena Eyüp Sofi idaresinde bu yarış için 29 Kasım sabahı 851.3, son 400'ü 25.9'luk bir dereceyle son çalışmasını tamamladı. İkinci koşu altılı ganyanın ilk ayağında ise ilk olarak görüntülerimize 1 numaraya kayıtlı Bolt Khan isimli safkan geliyor. 1 numaralı Bolt Khan Serkan Çelik idaresinde 29 Kasım sabahı 853.2, son 400'ü 26.5'luk bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 2 numaraya kayıtlı Cash to Master ekranlarımıza geliyor. 849.9, son 425'lik bir dereceyle son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı Cash to Master. 3 numaralı Erolur ekranlarımıza geliyor. Erolur Mehmet Keskin idaresinde 29 Kasım sabahı 852.7, son 400'ü 26.5'luk bir dereceyle son çalışmasını tamamladı.
4 numaralı Grand Harmony 800'ü 50,5, son 400'ü 25'lik bir derece gerçekleştirerek 29 Kasım sabahı Sabit Eren idaresinde son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Kurt Dedem 400 metrelik kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Kurt Dedem 400'ü 26,5 oldu. Değerli izleyenler, Mehmet Aygün'le çalıştı 5 numaralı Kurt Dedem. 6 numaralı Puro'nun 1000 metrelik galobu ekranlarınıza geliyor. 1000'i 6, son 400'ü 27,5 oldu. Müslüm Baydan idaresinde 28 Kasım sabahı son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Sakarbaşı 600'ü 39,5, son 400'ü 25,8'lik bir derece gerçekleştirdi. Uğur Temur idaresinde 29 Kasım sabahı son çalışmasını tamamladı. 8 numaralı Snowman ekranlarımıza geliyor. Snowman arkada kalan safkandı. Önde Hawking vardı. Snowman'in 600'ü 37,5, 400'ü 25 oldu. Önde geçen Hawking ise 637, 400'ü 24,5'luk bir derece gerçekleştirdi. Arkada kalan Snowman'di. 9 numaralı Tulparhan Alican Binizetoğlu idaresinde 851,9, son 400'ü 25,4'lük bir dereceyle son çalışmasını tamamladı. Bu koşuda son olarak görüntülerimize 10 numaraya kayıtlı White Falcon geliyor. 639,3, 426'lık bir derece gerçekleştirdi Erhan Demir idaresinde ve 29 Kasım sabahı son çalışmasını tamamladı. Üçüncü koşuda ilk olarak görüntülerimize 1 numaralı Dilber Gülü isimli safkan geliyor. 1 numaralı Dilber Gülü 857, son 400'ü 29,2'lik işini Zeki Özyiğit idaresinde 29 Kasım sabahı yaptı ve son çalışmasını bu şekilde gerçekleştirdi. 4 numaralı Kördüğüm 1200 metrelik uzun bir galop yaptı Alican Binizetoğlu idaresinde. 1200'ü 1.26,3, 1000'i 12, son 400'ü 28,6 oldu. 6 numaralı Çakır Celep ekranlarımıza geliyor. Çakır Celep içte ve önde olan Kır Safkan'dı. Arkada kalan Ateş Krallığı'ydı. Çakır Celep'in 600'ü 41, 400'ü 28 oldu. 7 numaralı Batınhan Mahsun Turan idaresinde 30 Kasım sabahı piste çıktı ve yarıştan bir gün önce bir kenter yaptı. Batınhan'ın son gün yapmış olduğu kenterini izliyorsunuz.
10 numaralı Buzul ekranlarımıza geliyor. 29 Kasım sabahı Mehmet Aydın idaresinde 857.4, son 400'ü 30,5'luk bir derece gerçekleştirdi. 10 numaraya kayıtlı Buzul. 11 numaralı Özkara 29 Kasım sabahı Erkan Tunç idaresinde 855.6, son 400'ü 28.4'lük bir dereceyle son çalışmasını tamamladı. Dördüncü koşuda ilk olarak görüntülerimize 1 numaralı Apri isimli safkan geliyor. 1 numaralı Apri bu yarış için 29 Kasım sabahı 641.3, son 400'ü 25.5'luk bir derece gerçekleştirerek son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı Altın Başak Zeki Özyiğit idaresinde 29 Kasım sabahı 636.5, son 400'ü 24.2'lik bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Hanzade Sultan 29 Kasım sabahı Murat Aydoğdu idaresinde 638, 425'lik bir derece gerçekleştirdi. 4 numaralı Hanzade Sultan'ın 400'ü de 25 oldu. 5 numaralı Hazel Ice ekranlarımıza geliyor. Hazel Ice içte olan safkandı. Dışında ise Arrow vardı değerli izleyenler. İçte olan Hazel Ice 1004.9, son 400'ü 27.1'lik bir galop yaptı. Dışta ise Arrow isimli safkan vardı. 6 numaralı KS Tugen 852, son 400'ü 26.7'lik bir derece gerçekleştirerek Onur Beyazıt idaresinde son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Monty önde olan safkandı değerli izleyenler. Arkada kalan Joshua isimli safkandı. Önde olan Monty'nin 851.4, son 400'ü 26.5 oldu. Samet Erkuş da 27 Kasım sabahı son çalışmasını tamamladı. 8 numaraya kayıtlı Anatolian Grace iç pistte bu yarış için yapmış olduğu 639.5, son 400'ü 25.7'lik sprintiyle ekranlarınıza geliyor Anatolian Grace. 9 numaralı Colombia ekranlarımıza geliyor. 29 Kasım sabahı Erdal Baysal'la piste çıkan bu safkan 639.5, 425.6'lık bir derece gerçekleştirdi. Bu koşuda son olarak görüntülerimize 10 numaraya kayıtlı Lady Jaylin isimli safkan geliyor. 639.2, 426.5'luk bir derece yaparken Halil Köse idaresinde 30 Kasım sabahı son çalışmasını tamamladı. Ve değerli izleyenler, günün 5. koşusuna geçiyoruz. Bu koşuda ilk olarak görüntülerimize 1 numaralı Hür Adam isimli safkanın son çalışması geliyor.
1 numaralı Hür Adam 600'ü 42.9, son 400'ü 28.3'lük bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını Serkan Çelik'le 29 Kasım sabahı tamamladı. 2 numaralı Komet'in 800'ü 56, son 400'ü 27.8'lik galobu ekranlarınıza geliyor. Burhan Kılınç idaresinde 29 Kasım sabahı son çalışmasını tamamladı. 2 numaraya kayıtlı Komet. Ve Komet'in ekürisi 4 numaralı Hüma Sultan ekranlarımıza geliyor. Hüma Sultan da 800'ü 57.6, son 400'ü 28'lik bir derece gerçekleştirdi. O da Burhan Kılınç'la çalıştı yine 29 Kasım sabahı ve son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Bilge Prenses Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde 600'ü 44, son 400'ü 29,5'luk bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. Bu koşuda son olarak görüntülerimize 6 numaraya kayıtlı Efe Berk geliyor. 600'ü 43, son 400'ü 27.8'lik bir derece gerçekleştirdi. Onur Beyazıt idaresinde ve 29 Kasım sabahı son çalışmasını tamamladı. Sevgili yarışseverler, günün 6. koşusuna geçiyoruz ve bu koşuda ilk olarak görüntülerimize 2 numaraya kayıtlı Apokalipto isimli safkan geliyor. 2 numaralı Apokalipto arkada kalan ve dışta olan safkandı. Önde olan Kukupa isimli safkandı. Arkada kalan 2 numaralı Apokalipto'nun 1000'i 5.9, son 400'ü 27.9 oldu. 3 numaraya kayıtlı Bey Bora'nın 800 metrelik işi ekranlarınıza geliyor. 854, son 400'ü 26 oldu. Burhan Kılınç idaresinde 29 Kasım sabahı son çalışmasını tamamladı. 3 numaralı Bey Bora. 4 numaralı Bolt Fighter ekranlarımıza geliyor. Mehmet Keskin idaresinde 29 Kasım sabahı 639.4, son 400'ü 25.5'luk bir derece gerçekleştirdi. 4 numaraya kayıtlı Bolt Fighter. Sıradaki görüntümüz 5 numaralı Çakır Bey isimli safkana ait değerli izleyenler. 29 Kasım sabahı İsmet Akkılıç idaresinde piste çıkan 5 numaralı Çakır Bey 638.5, son 400'ü 25'lik bir dereceyle son çalışmasını tamamladı. 6 numaralı Hesperos'ta 29 Kasım sabahı çalışan safkanlardan, o da Musa Demir idaresinde 855.3, son 400'ü 28.5'luk turvakar bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Joshua, arkada kalan safkan değerli izleyenler. Joshua Hakan Yıldız'la çalıştı. Önde Monty isimli safkan var. Joshua'nın bini 5.6, son 400'ü 27.8 oldu.
8 numaralı Kara Derviş Uğur Temur idaresinde 29 Kasım sabahı 600'ü 38, son 400'ü 25.2'lik bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 9 numaralı Punch Mahal ekranlarımıza geliyor. İçte olan safkandı. Dışında Klasik Harmony isimli safkan var. İçte olan Punch Mahal'ın 638, son 400'ü ise 25 oldu. Hasan Yıldırım'la 29 Kasım sabahı son çalışmasını tamamladı. 10 numaralı Dretsi, içte ve geride kalan safkan değerli izleyenler. Dışında ise Equleus isimli safkan var. Dretsi'nin 1000'i 5.5, 400'ü 27 oldu. 7. ve son koşuda ilk olarak görüntülerimize 1 numaraya kayıtlı Black Grape isimli safkan geliyor. 1 numaralı Black Grape 400'ü 26.4'lük kısa düzlük sprintini 29 Kasım sabahı Niyazi Konuk idaresinde gerçekleştirdi ve Niyazi Konuk'la son çalışmasını tamamladı. 1 numaraya kayıtlı Black Grape. 2 numaralı Gümbür Gümbür 1000 metrelik bir galop yaptı 28 Kasım sabahı. Bu galopun son 200 metresi ekranlarınıza geliyor. 1000'i 3.2, son 400'ü 26.6 oldu. Mert Mendirme ile son çalışmasını tamamladı Gümbür Gümbür. 3 numaralı Mandelino 638.4, son 400'ü 25.7'lik bir derece gerçekleştirdi ve 29 Kasım sabahı Onur Bolat'la son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Kara Fırat'ta 853.8, son 400'ü 26.2'lik turvakar bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. Sıradaki görüntümüz 5 numaralı Akındağ isimli safkana ait 859.9, son 400'ü 30.7'lik turvakar bir dereceyle son çalışmasını Samet Erkuş'la tamamladı. 5 numaralı Akındağ. 6 numaralı Babbino Bünyamin Polat idaresinde yarıştan bir gün önce 30 Kasım sabahı piste çıkıp bir kenter yaptı ve Babbino'nun son yapmış olduğu kenterini izliyorsunuz. Sıradaki görüntümüz 7 numaralı Dynamite Harmony isimli safkana ait. 1000'i 5.8, son 400'ü ise 27.5'luk bir galop yaptı Mehmet Keskin idaresinde 7 numaralı Dynamite Harmony. Sıradaki görüntümüz 8 numaralı Dortmund isimli safkana ait 638.7, son 400'ü 25.4 oldu değerli izleyenler. 8 numaralı Dortmund 29 Kasım sabahı son çalışmasını tamamladı.
9 numaralı Two Fast 800 metrelik bir galop yaptı. 800'ü 50.7, son 400'ü 25.7 oldu. Erkan Tunç'la 29 Kasım sabahı son çalışmasını tamamladı. 10 numaralı Cracker Baby de 600'ü 42, son 400'ü 27.6'lık turvakar bir derece gerçekleştirdi Samet Erkuş idaresinde ve son çalışmasını tamamladı. 11 numaralı Lightning Bolt en içteki safkan 638.5, 400'ü 25.4 oldu. Dışta Sempre Prima, ortada İşin Aslı ve Parma Fest 2016 tayı vardı değerli izleyenler. Lightning Bolt en içte olan safkandı. Değerli izleyenler, 1 Aralık Cumartesi günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda sezonun 8. yarış gününde 7 koşulu yarış programı olacak ve saat 18'de 1. koşuyla birlikte 7'li plase, saat 18.30'da 2. koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Gündüz İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 6 koşulu bir yarış programı olacak ve saat 15'te 1. koşuyla birlikte altılı ganyan başlarken yurt dışı yarış programında Wolverhampton Hipodromu'nda 7 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve saat 20.15'te 1. koşuyla birlikte 7'li plase, saat 20.45'te 2. koşuyla birlikte altılı ganyan başlamış olacak. Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, 1 Aralık Cumartesi günü Adana'da start alacak olan safkanların son çalışmalarını ekranlarınıza getirdik ve böylelikle Adana İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi hafta sonları, iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.